Merhaba, bugün sizlere bir haftada nasıl zayıflanır sorusunun yanıtlarından bahsedeceğiz. Bir haftada nasıl zayıflanır, nasıl zayıflanır sorusuna yanıt bulmaya çalışan kişilerin hedeflerine kısa zamanda ulaşmak adına sordukları sorular arasında sıklıkla yer alır. Bir haftada zayıflama amacını gerçekleştirip ardından da hayatlarına kaldıkları yerden devam etmek isterler. Ancak bu doğru bir hedef değildir. Şöyle ki bir haftada zayıflama amaç olursa sonrasında verilen kiloların geri alınması söz konusu olur. Çünkü yapılan diyetin zayıflamak isteyenler tarafından yaşam tarzı haline getirilmesi gerekmektedir. Peki o halde bir haftada zayıflamanın en kolay yolu nedir? Bu noktada sizler için daha önce hazırlamış olduğumuz Bir haftada nasıl zayıflanır başlıklı videomuzu tekrar gözden geçirebilirsiniz. Bir haftada zayıflama mümkün mü? Bir haftada nasıl zayıflanır diyenler için bir haftada zayıflamanın elbette ki mümkün olduğunu belirtmeliyiz. Ancak zayıflamadan kastın ne kadar olduğu çok önemlidir. Örneğin bir haftada 5 ya da 10 kilo zayıflanmaz. Zayıflansa da verilen kilolar su ve kaslardan gider. Nasıl zayıflanır diyenlerin hedefi ise yağ kaybı yaşamak olmalıdır. Dolayısıyla amaca ulaşabilecek bir haftada zayıflama sonucunun verilebilmesi için verilmesi gereken kilo miktarı yarım ila 1 kilo aralığında değişmelidir. Dünya Sağlık Örgütü dahi bir haftada nasıl zayıflanır diyenleri aylık olarak maksimum 6 kilo verilmesi gerektiğini belirtmektedir. Bu ise şu anlama gelir. Bir haftada zayıflama ile haftada en fazla 1,2 kilo verebilirsiniz. Aksi halde verdiğiniz kiloları kısa zamanda geri almakla kalmaz, beraberinde pek çok sağlık sorunu ile de karşı karşıya kalırsınız. Peki hal böyleyse ameliyata girecek olanlar nasıl hızlı bir şekilde zayıflatılıyor? Bir haftada nasıl zayıflanır sorusuna onlara uygulanan yöntemlerle yanıt aramaya çalışsak. Ne yazık ki bu durum ameliyata girecek olanların alacakları anesteziden daha az etkilenmeleri adına sağlanıyor ve onlara özel diyet programları dahiliye, endokrinoloji, psikolog ve diyetisyen olarak uzmanlık elde etmiş kişiler tarafından nasıl zayıflanır diyen kişiyi gözetim altında tutmak suretiyle hazırlanıyor. Aslında bir haftada nasıl zayıflanır diyen herkesin uygulayacağı diyet programını diyetisyenine kendine özel olarak hazırlatması gerekiyor. Çünkü herkesin metabolizması bir diğerinden farklı çalışıyor. Ve bunun yanında internet üzerinde yaygın olarak bulabileceğiniz bir haftada 5 kilo verdiren diyet ya da bir haftada 10 kilo verdiren diyet programları işe yarasaydı etrafınızda gördüğünüz herkes manken gibi olurdu. Çünkü emin olun ki herkes bu diyetleri en az bir kere deniyor ve başarı elde edemeyince de psikolojik açıdan kendini kötü hissediyor. Bir haftada zayıflamanın en kolay yolu.
Bir haftada zayıflamanın çok hızlı olmamasının gerekliliğini bilsek de zaman zaman buna çok fazla ihtiyaç duyabiliriz. Düğün ya da nişan olur, özel bir gün olur ya da tatile gitmemiz gerekir. İşte bu gibi zamanlarda da denenmesi gereken şey bir haftada zayıflamanın en kolay yolunu bulmak ama bunu onun en sağlıklı şekilde gerçekleştirilmesini sağlamaya çalışmaktır ki bu noktada bikini diyeti önerilebilir. Hedefe daha yakındır ve bir haftada 4 kilo verdiren diyetler arasında yer alır. Genel olarak bakıldığında bikini diyetinin bir hafta değil bir ay boyunca düzenli olarak uygulanması gerekmektedir. Ama siz bir haftada nasıl zayıflanır dediğiniz noktada işe bikini diyetinin ilk haftasını uygulayarak başlayabilirsiniz. Günlük 1500 kalori içeren ve egzersizle birlikte bol sıvı tüketilerek desteklenmesi gereken bikini diyeti listesini sizlerle hemen paylaşalım. Bikini diyeti listesi. Kahvaltı. Bir avuç ceviz ya da bir dilim kızartılmış kepek ekmeği. Bir kase doğranmış brokoli ile 2 yumurta ile hazırlanmış omlet. İsteğe göre üzerine bir avuç lor peyniri de ekleyebilirsiniz. Öğle yemeği. Bir fincan yeşil çay, nohut salatası. Akşam yemeği. Bir kase roka ve marul salatası. Izgara somon balığı ya da ızgara tavuk. Bir kase haşlanmış kahverengi pirinç. Bir haftada nasıl zayıflanır dediğiniz noktada egzersizler, bol su tüketimi ve yeşil çay ile birlikte form çayları ile destekleyeceğiniz bikini diyetini düzenli bir şekilde bir hafta boyunca uygulamalısınız. Bu diyeti bir haftada zayıflamanın en kolay yolu olarak değerlendirebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.